Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün yapımı ve de lezzetiyle dillere destan olacak bol şerbetli, yumuşacık, şerbetini çabuk çeken muhteşem bir tatlı tarifi paylaştım. Deneyen eminim herkes çok beğenecek. İsmi şerbetli baba tatlısıdır. Lütfen deneyin. Hem yapımı kolay hem de lezzetli bir tatlı. Bu videoda bütün püf noktalarını paylaştım. Güvenli tarifimi deneyebilirsiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle tatlımın şerbetini hazırlamam gerekiyor. Bunun için bir tencereye toplamda iki buçuk bardak toz şeker ve iki buçuk bardak su ilavesi yaptım. Bu tatlının en büyük özelliklerinden bir tanesi şerbetinin kaynatılmamasıdır. Ben sadece hızlı erisin diye ocakta sadece bir iki dakika bekleteceğim. Ardından da hemen ocağın altını kapatacağım. Yani şerbetini kaynatmanıza gerek yoktur. Sadece hızlı erimesi için sadece bir dakika boyunca ocakta bırakacağım. Onun dışında normal şartta da kendiniz elinizle çırparak da şekerini eritebilirsiniz. Şerbetini artık hazırladım. Şimdi hemen tatlının hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Bunun için bir kaseye öncelikle bir tane yumurta, yarım bardak ayçiçek yağı ve yarım bardak da yoğurt ilavesi yaptım. Ele yapışmayan orta yumuşaklıkta bir hamur olacak. Vermiş olduğum malzeme ölçüleri tam gelecektir. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilavesi yaptım. Hepsini yaklaşık olarak bir dakika boyunca güzelce karıştırdım. İyi karıştırmak burada önemlidir. Ardından da hemen yavaş yavaş ununu ilave edeceğim. Biliyorsunuz ki ben bütün tatlı tarifleri videolarımda standart su bardağı iki yüz mililitre kullanıyorum. Yine bu malzemelerin bütün detaylarını açıklama kısmına tek tek yazacağım. Ve un ilavesi yapıyorum. Toplamda iki bardak un ilavesi yaptım. Ve spatula ile karıştırıyorum. Bundan sonra spatulayı çıkartıp yaklaşık olarak iki dakika boyunca hamuru yoğurmanız yeterli olacaktır. Hamuru yaklaşık olarak iki dakika boyunca yoğurduktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar alıp böyle bir kalıpların içerisine koydum. Birer lokmalık olacak şekilde tatlıyı hazırlıyorum. Böyle bir kalıba koymanızı tavsiye ediyorum. Her yerde bu kalıpları kolaylıkla bulabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hamuru küçük tuttum. Çünkü birer lokmalık olacak, yumuşacık ve ağızda hemen şerbeti akacak şahane bir tatlı olacak. O yüzden lütfen büyük olmasın. Bu ölçüler yeterlidir. Ben böyle bir kalıp kullandım. Böyle bir kalıp yoksa normal yuvarlayıp da koyabilirsiniz.
Tepsiyi fırından çıkarttım. yüz yetmiş beş derecelik fırın ayarında ortalama otuz beş veya kırk dakikanın içerisinde aynen böyle görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı. Lütfen kontrollü olalım. Nar gibi kızarmış olması yeterli olacaktır. Şimdi geldik en önemli püf noktasına. Tepsiyi fırından çıkarttıktan sonra üç dakika boyunca oda sıcaklığında bekleteceğim. Ardından da soğuk şerbetini hemen vereceğim. Bu arada kalıplardan da hemen ben tatlıyı çıkartıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi kalıplar sayesinde tatlı çok fazla yayılmadı ve kenarlarına da güzel izler verdi. O yüzden böyle bir kalıp kullandım. Gerçekten de güzel oluyor. Dediğim gibi eğer böyle bir kalıbınız yoksa normal yuvarlayıp da tepsiye yağladıktan sonra tepsiye de dizebilirsiniz. Gerçekten de nefis bir şerbetli tatlı tarifi olacak. Tek lokmalık muhteşem bir tatlı. Zaten videomun sonunda detaylı bir şekilde içini göreceksiniz. Hem yapımı çok basit hem de her evde bulunan malzemelerle şipşak görmüş olduğunuz gibi hazırladım. Ve şimdi toplamda üç dakika geçti. Hemen artık soğuk şerbetini yavaş yavaş vermeye başlıyorum. Yavaş yavaş artık soğuk şerbeti de vermeye başlıyorum. Yapımı son derecede kolay, muhteşem bir tatlı tarifidir. Eminim deneyen herkes çok beğenecek. Güvenle yapacağınız bir tatlı tarifidir. Hemen şerbetini de verdim ve şerbeti de kaynatmıyoruz. Dediğim gibi sadece ocakta bir dakika boyunca sadece şekerler erimesi için ocağın altını açtım ve ardından da hemen kapattım. Ve aradan toplamda şerbetini verdikten sonra on beş dakika geçti. Görmüş olduğunuz gibi şerbetini hızlı bir şekilde çekmiş. Şimdi şöyle hemen ters çeviriyorum. Ve sadece bir saat içerisinde şerbetini tamamen çekecektir. Ardından da hemen sunum yapacağım. Eğer bir beş saat dinlenirse daha da lezzetli olacaktır bu tatlı. Ve aradan toplamda kırk dakika geçti. Görmüş olduğunuz gibi şerbetini çok güzel bir şekilde çekmiş. Bir yirmi dakika sonra servis edeceğim. Ama dediğim gibi şerbetini verdikten sonra bir üç dört saat sonra tüketirseniz daha da lezzetli olacaktır bu tatlı.
Şöyle hemen yakından göstermek istiyorum sizlere. Altın sarısı renginde şerbetini tam çekmiş, bol şerbetli ve yumuşacık bir tatlı oldu. Baba tatlısı ismi, eminim deneyen herkes çok beğenecek. Hem hafif hem de yapımı çok kolay bir tatlı tarifidir. Eğer evinizde Hindistan cevizi varsa Hindistan cevizi ile de servisini yapabilirsiniz. Şöyle hemen çatalla göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi yumuşacık oldu. İçi bol şerbetli ve de nefis bir tatlı tarifidir. Ve şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi yumuşacık ve de inanılmaz derecede lezzetli, şerbetini hızlı çeken nefis bir tatlı tarifidir. Denediğiniz zaman asla pişman olmayacaksınız. Misafirlerinize veya iftar için bu tatlı tarifini veya ev halkı için gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu tatlı tarifi videomu beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.